Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çorbaya her mevsim evet deriz ama bu soğuk kış günlerinde herkes kendisine, özellikle yalnız yaşayanlar bir tas çorba kaynatabilsin istedim. Çorba yapmak çok kolay. Hemen geçiyoruz şöyle. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bütün ürünlerimizin, her şeyimizin, mutfağımızın bereketlenmesi için bir yemek kaşığı pirinç, bir yemek kaşığı bulgur koyuyorum. Çok faydalı, çok güzel bir çorba olacak. Şöyle bir su bardağından biraz az mercimeğim var benim. Küçük bir su bardağı bu. yüz elli mililitre alıyor. Mercimeğimin şöyle bir içerisine baktım. İçinde taş e, olabilir diye kontrol ettim. Yıkadım. Hepsini bir tencereye aldım. Şöyle bir e, orta boy havuç, şöyle bir e, orta boy patates ve yarım soğan kullanacağım. Bunları rendenin ince tarafından rendeleyeceğim. E, isterseniz elinizle incecik doğrayabilirsiniz. Küçük küçük doğrayabilirsiniz. Ben bugün rendeledim. Bazen minik minik de doğruyorum. Bakın şu şekilde rendeleyince çok güzel oluyor havuçlarda. Patatesleri de rendeledim. E, çorba gerçekten gripin doğal ilacı. Her ne çorbası olursa olsun. Soğanın da yarısını rendeledim. Şöyle tencereye aldım. Soğan, patates, mercimek, havuç, e, pirinç ve bulgur. Hepsini şöyle koydum güzelce. Hemen üzerine biraz tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kimyon koyun. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı koyun ya da ayçiçek yağı. Hemen suyunu ekliyorum. Bir bardağı koydum. İkinci bardağımı koyuyorum. Altı bardak su koyuyorum. E, piştikten sonra koyu olursa suyunu açabiliriz. Şöyle ben sayarak altı bardak e, koyacağım. E, gerçekten çorba çok şifalı, gripin doğal ilacı. Koronayı çok yoğun yaşadığımız bu günlerde kendinize küçük bir tencerede böyle bir ev çorbası kaynatın. Ee, bu yaklaşık yedi, yedi kase falan rahat çıkıyor buradan. Hatta sekiz kase bile çıkabilir. iki gün içersiniz evinizde. Zor değil. Hazırlaması üç dakika, pişirmesi on beş dakika. Normal tencerede pişireceğim ben. Ee, düdüklü tencereniz varsa düdüklü tencerede daha kısa sürede pişirebilirsiniz. beş dakikada pişer. Bu şekilde de yaklaşık on beş dakikada pişiyor. Şöyle yarım kapak yaparak kaynadıktan sonra altını kısarak küçük ocakta kısık ateşte on beş dakika pişirdim. Bakın çok güzel oldu. Ee, bir, birkaç dakika daha tutacağım. Hmm, İsterseniz bu seviyede varsa et suyu, kemik suyu, tavuk suyu, tavuk parçaları, et parçaları koyabilirsiniz. Bir gün önceden kalan haşlanmış tavuğunuz varsa. Yine şöyle yarım kapak yapıyorum taşmaması için. Tam kapatırsanız taşabilir. Böyle yarım kapak olsun.
Benim çorbam bu arada üstten kase kase gidiyor. Ee, <laughs> daha pişmeden eşim e, üzerinden alarak hemen içiyor. Çorbam azaldı. Çekim için kalmadı diye endişeleniyorum. Bakın şöyle çok güzel oldu. İçerisine istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Eşim çok baharat sevmediği için ben sadece kimyon koydum. Karabiber, pul biber çok yakışır. Koy, koyun siz de lütfen. Ben kendim yerken kendi tabağıma ekliyorum. Şöyle çok güzel oldu. Birazcık su koyacağım çünkü kıvamı biraz koyu. Benim bugün et suyu, kemik suyu yoktu. O yüzden ben su koydum. İsterseniz böyle benim gibi sadece suyla da pişirebilirsiniz. İsterseniz de et suyu, kemik suyu çok faydalı varsa koyabilirsiniz içerisine. Ama suyla da çok güzel oluyor. Gerçekten tam bir şifa kaynağı. Bol bol için, kilo da yapmaz. İçerisindeki ürünler de çok faydalı. Hemen ben şöyle üzerine naneli yağ yapmak istiyorum. Biraz nane koydum, kuru nane. Üzerine de biraz ayçiçek yağı koydum. İsterseniz tereyağı da varsa koyabilirsiniz. Şöyle naneli yağımı ocakta bir tuttum. Naneleri yakmayın, böyle yemyeşil olsun. Hemen çorbamın üzerine ekledim. Servis yapacağım. Koronayı yoğun yaşadığımız bu günlerde lütfen kendinize iyi bakın. Böyle ev yemekleri yapın. Yalnız yaşıyorsanız bile bir tencere yemek kaynatabilirsiniz. Bir tencere çorba yapabilirsiniz. Ee, hepiniz Allah'a emanet olun. Yediğiniz, içtiğiniz her şey şifa olsun inşallah. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.